Gündemlerimizden biri Sayın Ümit Özdağ'ın bir çıkışı oluyor. Mustafa abi, hafta başında da Sayın Özlale ulusal basına verdiği bir röportajda bu kez rotayı genel merkeze doğru kırmıştı ve İzmir müzakere edilir, adaylıktan çekilmesi durumu oluşursa bütün görevlerinden istifa edeceğini açıkladı. Sen nasıl okuyorsun bu resti? Genel merkezi bir istifa resti olsa gerek.
Ya şöyle, o istifa restinin kaynağı yani senin gibi benim gibi gazetecilerin bu konuyu aylar öncesinden gündeme getirip ya işte İYİ Parti hiçbir şekilde bu işbirliğinden kaçınamaz. Bir şekilde öyle ya da böyle son dakika adayını çekecektir savıyla birlikte Meral Akşener, hatırlarsınız, buraya geldiğinde yaptığı konuşmada da bunu söyledi. Birileri diyor ki işte <laughs> adayını çekecek, el yükseltmek için bunu yapıyor. Birileri, bizler de varız o birileri içerisinde. Şimdi bu anladığım kadarıyla çok karşılık bulmadı. Yani toplumda Meral Akşener'in bu açıklaması yok, işte adayımızı geri asla çekmeyeceğiz vesaire. Şimdi bunun üzerine Ümit Özdağ'den de böylesi bir açıklama geliyor. Yani çok somut. Yani eğer ki benim adaylığımı geri çekerseniz partideki bütün görevlerimden istifa ederim. Yani şimdi diyor ki ya ben çok kararlıyım. Bu yola çıktım. Siz de bana dediniz ki hadi bu yola çık ama yarın bir gün bir takım pazarlıklara beni meze ederseniz ben de işte bugünden ilan ediyorum. Yani partimdeki bütün görevlerimden istifa ederim. Aslında söylemediği şey de şu. İstifa ettikten sonra da hani sizinle ilgili de elimden geleni yaparım diyor. Yani gözdağı veriyor aslında parti yönetimine.
Evet.
Ya böyle bir durum söz konusu. Peki Ümit Özdağ bu konuyu neden bu kadar kişiselleştiriyor mu diyelim ya da işte hani bu konudaki tavrını neden bu kadar yükseltiyor iyice? Çünkü getirdiği eleştiriler de hatırlarsınız İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne dair inanılmaz sert eleştiriler. AK Parti'nin bile hani yapmadığı eleştirileri yaptı. Sonrasında biraz frene bastı ama yine de şuradaki çıkışı bile aslında ben çok kararlıyım, çok net. Hiçbir şekilde benim adaylığımı benim haricimde bir iradeyle bile çekseniz ben buna müsaade etmem. O zaman hani yaparsınız belki ama ben de boş durmam, ben de bir şeyler yaparım mesajı veriyor. Yani hiçbir şekilde İYİ Parti'nin tekrar yolun bir noktasında CHP ile yan yana gelip işbirliğine girmesini engellemeye çalışıyor. Bu da ne demek? Yani baktığımızda kamuoyu araştırmalarına daha dün Metropol'ün anketi yayınlandı. Mesela hani tamam bir veri değildir tek başına ama yine de bir eğilimi gösterir. Yani 10'ar puan düşmüş AK Parti CHP.
İYİ Parti'de 5 puan düşmüş, az değil yani 9.7'den 4 küsüre falan düşmüş gözüküyor. Hal böyleyken yani İzmir gibi bir büyük kenti İyi Parti'nin kazanabilme ihtimali çok ama çok çok zayıf gözüküyor. Peki bu kadar zayıf ihtimal varken Ümit Özdağ'ın bu kadar net bir şekilde ortaya çıkıp benim adaylığımı asla geri çekemezsiniz demesinin arkasında ne var? Yani gazeteci olarak safiyane yaptığım benim yorum. Belki kazanamam ama
Evet.
kaybettirebilirim.